Merhaba, ben Fikoloji. İstediniz, istediniz, istediniz. Ben de sizi mi kıracağım? En sonunda U dokuz bin sekiz yüz serisi için bir video çekmeye karar verdik. Şu an karşımızda altmış beş U A dokuz bin sekiz yüz modeli. Şu anda Vestel'in en yüksek Android televizyonu karşınızda duruyor. Öyle söyleyeyim. Neden en yüksek? Ee, diğer modellere göre ekran yenileme hızı en yüksek olan modellerden birisi. O yüzden fiyat bakımından da gösteriş bakımından da hep sürekli söylüyordum ya, kozmetik, kozmetik, kozmetik. Çok güzel bir duruşu var. Çok güzel bir albenisi var diye. Aynen o televizyonlardan birisi. Şu anda tam karşımızda. Hemen ee, kabaca incelemesine başlayacağız. Biliyorsunuz ki daha önce Vestel'in Android, Toshiba'nın Android televizyonları inceledim. E, dört K olanların hepsinin anakartı, işlemcisi, RAM'i vesaire aynı. O yüzden hızlı geçeceğim. Eğer bu konularla alakalı aklınıza takılan bir şey varsa bir önceki videolarımdan e, incelemiş olduğum Android televizyonların videolarını izleyerek oradan daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Neler anlatacağız? Televizyonumuzun görünüşüne yakından bakacağız. Size bir güzellik daha yapacağım. Bu televizyonun kanal yayınlarını telif hakkı yememek için videoda değil, videonun açıklamasındaki linke koyacağım. Oradan isteyen bizzat televizyonun yayınları nasıl gösteriyormuş onu da izleyebilsin diye bu şekilde bir işlem yapacağım. Uzun zamandır yapmıyordum. Onu da yapmış olayım. Onun dışında anlatacaklarım arasında yine televizyonun özellikleri, Netflix'te e, biraz gezineceğiz. En çok bana gelen sorulardan birisi de abi U dokuz bin beş yüzde hareketli sahnelerde, görüntülerde bozulma oluyor. Bunda da oluyor mu? İşte bizzat geçen de U dokuz bin beş yüz serisinde izlediğim bir Netflix'ten filmi, birkaç sahnesi aklımda, o sahneleri açacağım. Sizin adınıza yorumlamaya çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz ki şu anda ben televizyonun karşısındayım. Işıktan, televiz-, telefonumun şu an çektiği kamera çözünürlüğünden, görüntüsünden, albenisinden, cartından, curtundan herkese aynı zevki vereceğini sanmıyorum. Çünkü benim gördüğümle şu anda sizin ekranda izlediğiniz bir olmayabilir. Ben kendi yorumlarımı katacağım. Almak almamak size kalmış. U dokuz bin sekiz yüz serisi zaten bayilerde bulunabilecek bir televizyon olduğu için oradan da gidip teşhirden bakarsınız arkadaşlar. Neyse, çok uzattım. Hiç bu kadar bir videoya girişte e, laklaka yapmamıştık. İnşallah kızmamışsınızdır. Hemen devam edelim. Evet, televizyonumuzu açtığımız anda bu şekilde bir menüyle karşılaşıyoruz. Hemen sağ tıklayıp canlı T V dediğimizde televizyonumuzun kanallarını görebiliyoruz. Hemen şöyle sizin için telif yemeden birkaç kanal geçiş yapalım.
İşte televizyonumuzun kanal geçiş hızı aynen bu şekilde. Kanalları zaten servisimiz sıralıyor. Ee, eğer kanal listesiyle alakalı sorun yaşıyorsanız, hani taşımayla vesaire alakalı, hemen şöyle ev tuşuna basıyorsunuz. Ayarlara geliyorsunuz. Hemen buradan kanallara giriyorsunuz. Aa, bir bakmışsınız ki kanal taşıma, düzenleme vesaire pasif. Sadece kanal atlama, uydu ekle vesaire aktif. Kanal mı taşıyacaksınız? Kolay. Hemen şöyle komple çıkıyoruz arkadaşlar. Televizyon yayınımıza geldik. Bu sefer kumandamızın menü yazan tuşuyla hemen şuradan geliştirici seçeneklere giriyoruz. Buradan T K G S'yi buluyoruz. T K G S'yi otomatik bir çalışma şekli, hayır, esnek ya da kapalı. Kapalı dedik biz. Hemen tekrar home tuşuna bastık. Ayarlara geldik. Buradan kanallara geldik. Buradan tekrardan kanallar dedik. Ve gördüğünüz gibi kanal taşıma vesaire aktif. Eğer böyle bir sorunuz varsa hemen iki dakikada göstermiş olduk. Servis T K G S kurulumu yapıyor. Servisi anlayışla karşılıyorum. Çünkü standart bir kurulum şu anda yapamıyoruz. Yaklaşık bir buçuk iki saat sürüyor. Bir servis iki saat bekleyemez bir müşteride. Yani onların da vakti nakit diyelim. Sağ olsun bu televizyonu da servisteki bir arkadaş yardımcı oldu. Kurulumunu vesaire anlattı. Biz de dedik bir video çekelim. İsterseniz kanalımda standart kurulum videoları var. Buradan izleyebilirsin. Yine T K G S kurulum videoları var. Buradan da izleyip kurulumla alakalı aklınıza takılan bir şey varsa hemen yukarıda da bağlantılar çıkıyor. Oradan izleyebilirsin. Şimdi kanal listesini veyahut da canlı T V'yi anlatmış olduk. Hemen şuradan ne yapalım? Şuradan yeni yüklediğimiz uygulamalardan her zamanki gibi televizyonumuzun özelliklerine bakalım. Hemen yüklü RAM diyor. bir buçuk gigabayt RAM'i varmış. Ortalama diyorum. Niye ortalama diyorum? Daha geçenlerde bir video çekmiştim. Dreamstar A beş Android Box cihazını incelemiştim. iki gigabayt RAM vardı. Hakikaten şu anda tekrardan kullandığımda Vestel Android televizyondaki bir buçuk gigabayt RAM'i hissetmiş oldum. Yani Android Box biraz daha hızlı gelmişti bana ve bunun videolarını da karşılaştıracağız. Yani bir tane Android televizyonla Android Box'ın karşılaştırmasını, kapıştırmasını yapacağız. Hemen şöyle de devam edelim. sekiz gigabayt hafıza mevcut. dördü Android işletim sistemine kullanıyor. Geri kalan dördünü ise kullanıcıya sunuyor.
Hemen şöyle işlemci dedik. dört çekirdek işlemci olduğunu belirtmiştik. Hemen şöyle ekran özelliklerine bakıyorum. Her zamanki gibi en üstte yazan bin dokuz yüz yirmiye bin seksene aldanmıyoruz. Bu televizyonumuzun menü çözünürlüğü. Televizyon çözünürlüğümüz dört K olarak belirtelim. Hemen yenileme oranı altmış hertz. Orijinal panelimizin ve anakartımızın desteklediği altmış hertz'tir. Ama ve lakin televizyonumuzun yazılımsal hızı üç bin hertz'tir. Bilginiz olsun. Hemen şöyle A, Android dokuzda karşımıza çıkıyor dedik. Yine önemli bilgileri siz buradan takip edebilirsiniz. Videoyu durdurup aşağı doğru bakabilirsiniz. Ben birazcık hızlı geçiyorum. Neden? Çünkü daha önce videolarımda göstermiştim. Hemen şöyle uygulamalar, kodekler, dizinler, sistem dosyaları hakkında. Sağ olsun Umut Barış bu konuda yardımcı oluyor. Ne zaman desem ki kardeşim Android televizyonu inceleyeceğim, ne yapalım? Abi hemen şunu yükle, bunu yükle, şunları yap, bunları yap. Sağ olsun yardımcı oluyor. Biz de o yönde ilerlemiş oluyoruz. Televizyonumuzun menüsü bu şekilde karşımıza çıkıyor demiştik. Hemen şöyle açılış hızlarına bakalım uygulamaların. Netflix'e bastık. Şu anda giriş yaptı bile. Şöyle hemen tekrardan çıkış yapalım. Amazon Prime'a bakalım. Netflix'imizin Ultra H D çözünürlük desteği mevcut. dört K izleyebiliyorsunuz. Prime Video'da aynen bu şekilde açılıyor. Hemen şöyle bir tane de sizin için hızlıdan Shrek'imizin fragmanını açalım.
Good night, Edith. Good night, Margot. Whoa, hold the horses. Who are you texting?
My friend Avery.
Avery.
Evet, bunu da göstermiş olduk. Hemen bir YouTube'a geçelim.
Bazı önlemler var.
YouTube'a geçelim derken biraz önce atladım arkadaşlar. Televizyonumuzun kumandası bu şekilde. Zaten videonun başında göstermiştim ama yine göstermek istiyorum. Burada kısa yol tuşları var. Şimdi YouTube'u hemen bu kısa yol tuşuyla açalım. Bastım.
Evet. Daha önce açmadığım için YouTube'u bu şekilde kullanıcı adımı sordu. Hemen şu şekilde karşımıza çıkıyor. Hemen ara diyelim. Sesli komutu da test edelim. İzin verelim. Verdik. Vestel Netflix. Bu arama benden kaynaklı hatalı oldu. Çünkü tuşu bıraktığımda söyledim. Vestel Netflix. Aynen böyle. Şimdi oldu. Bu şekilde arama yapıyoruz. Hemen şuradan bir tane H D R demo video. Ses iki çarpı on iki watt hoparlör mevcut. Subwoofer mevcut değil. Bilginiz olsun. Şöyle meraklısı dedik. Yani bu şekilde açmış olduk. Televizyonumuzun biraz ayarlarından bahsedelim. Televizyonumuzla alakalı bildirim olduğunda buraya geliyor. Girişler dediği kısım televizyonumuzun arkasında dört tane H D M I, A V girişlerimiz, V G A girişlerimiz mevcut. Buralardan geçişleri sağlıyoruz. Hemen yanında bağlı diye Wi-Fi'mizi gösteriyor. Kablosuz ayarlarımızı buradan yapıyoruz. Eğer kablolu kullanırsak da bu taraftan yapıyoruz. Hemen yanında ayarlar kısmımız var. Hemen burada yine ağ ve internet ayarlarını buradan kısa yol olarak yapabiliyoruz. Biraz önce gördüğümüz menünün aynısı. Kanal ayarlarını biraz önce göstermiştim. O yüzden tekrar detaylandırmayacağım. Buradan şu anda T K G S'yi kapalı konum aldığımız için kanal değiştirme sıralamayı yapabiliyoruz.
Hemen burada hesaplarımız, Play Store vesaire kullanmak için zaten gerekli olan bir şey. Uygulamalarla alakalı ayarlarımızı buradan yapıyoruz. İzinlerimizi vesaire. Cihaz tercihlerimizi buradan yapıyoruz. Cihaz hakkımızda sistem güncellemesi. Heh, hazır güncellemeden bahsetmişken televizyonumu kurarken ilk defa Wi-Fi'ni direkt bağlayıp kurdum. Direkt güncelleme geldi. Onun da resmini ekranda göstereceğim. Direkt daha ilk açılışta cihazımız bu şekilde güncellemesini sağladı. Hemen yazılım sürümünde görmüş olduk. Tarih ve saat ayarlarını buradan yapıyoruz. Zamanlayıcı diyor. Zamanlayıcı verebiliyoruz. Dil ayarlarımız, klavye ayarlarımız. Klavyede bir değişiklik, hata olursa kanalımda videosu var. Girişler yine buradan da görebiliyoruz. Ee, eğer ayar yapmak istiyorsanız. Güç ayarlarımızı yine buradan yapabiliyoruz. Resim ayarları dediğimiz televizyonumuzun kullandığımız modumuz. Hemen şöyle canlı yapalım. Ses ayarlarımızı yine buradan yapıyoruz. Depolama ile alakalı menüleri buradan görüyoruz. Ana ekran ayarlarımızı, kanallar, hani bu sol tarafta uygulamalar, Netflix vesaire görüyorsunuz ya. Oranın ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Mağaza modu bayide kullanırken e, gösterilen bir özellik. Asistan ayarları, ekran koruyucu ayarlarımız, konum, kullanım, teşhis, erişebilirlik engelliler için sıfırla menüsünü karşımızda gördük. Bluetooth ve uzaktan kumandalara ekleme, aksesuar ekleme menümüz de burası. Hemen burayı da anlatmış olduk. Televizyonumuzun hemen şöyle flash belleğin içine girip bir dört K video açalım. Hemen şöyle videomuzu oynarken ben de panel hakkında bilgi vereyim. Şu anda bendeki mevcut televizyonda L G I P S panel mevcut. Yine panel üreticisi olarak B O E I P S panel de karşınıza çıkabilir. Şu anda üretim buydu. Ee, ama yakın zamanda yine Sakai üretimi, Samsung üretimi de gelebilir. Bilginiz olsun. Şu an için L G ve B O E display panel mevcut. İkisi de I P S tabanlı panel. Yani bu I P S ne oluyordu? Hemen bir dakika sonra göstereceğim. Televizyonumuza sağdan ve soldan açı olarak baktığımızda nasıl görüyorsunuz? İşte I P S dediğimiz olay da bu. Hemen şöyle Şurada durduralım. Hemen televizyonumuzun yanına geçtim. Açı neydi? Yandan da baktığımda solma yapmıyor. Şöyle kozmetik kozmetik dedik. Nedir bu kozmetik kardeşim dediğinde işte ayak şekli. Hemen şöyle yandan göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bir yapısı var. Çok da güzel duruyor. Panelimiz L E D dediğimiz yanlardan L E D. Girişleri göstermiştim. Hemen şuradan da göstermiş olayım. Hemen şöyle bir kumanda mesafesinden flash belleğe erişebiliyorsunuz. Televizyonumuzun kalınlığı bu. Hemen şöyle parmağımla kıyaslama yapın. Çok tombul bir parmaklı değilim ha. Onu hatırlatmış olayım. İncecik. Ramazan'da var ama örnek olarak <laughs> şöyle söyleyeyim. İnce annelerimizin sardığı sarma gibi. Arkası yine plastik, böyle sert bir katlama. Es katman. Eski e, plastik katmanlar gibi değil. Zaten böyle bir deseni de mevcut. Siz de görüyorsunuz. Güzel bir televizyon. Yanlardan vesaire baktığımızda. Gri moda aldık. Şöyle tekrar bakıyorum. Köşelerde birazcık karartılar var. O da baktığınız açıdan kaynaklanabilir. Videoda öyle gözüküyor. Ama gerçek gözle baktığımda sağ ve sol köşelerde böyle şerit şeklinde aşağıya doğru çok ince bir siyahlık var. Bu da şey değil ama e, bulutlanma değil. Hemen şöyle mavi ekranımızda. Hemen şöyle yeşil ekranımız, kırmızı ekranımız ve beyaz. Evet, beyazlar güzel. Şu anda herhangi bir sıkıntı, panelimizde piksel hatası, bulutlanma, gölgelenme vesaire yok. Hemen şimdi buradan çıkıyoruz. Bahsettiğimiz olaya geliyoruz. Neydi olayımız? Netflix'e giriyoruz. Gerçekten bu televizyon hareketli sahnelerde görüntüde bozulma yapıyor mu? İnşallah telif atmaz YouTube. Atarsa bu kısmı kesmek zorundayım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Televizyonumuzun şu önde görmüş olduğunuz boru kısmı var ya, sağdan sola gelen şu kısım. Bunun boyutu altmış santim. Önden arkaya doğru ayağın e, boyutu otuz santim. Televizyonumuz standlı aynen bu şekilde, yüksekliği doksan iki santim gibi bir şey geliyor. Eğer ayak olmazsa direkt duvara ben televizyon istiyorum derseniz yukarıdan aşağı seksen bir santime denk geliyor. Soldan sağa doğru ise yüz kırk altı santime denk geliyor. Ölçülerini de vermiş olduk. E, aklıma gelenler bu kadar arkadaşlar. E, takıldığınız bir nokta varsa özellikleri olsun vesaire hepsini detaylarda, e, videonun açıklamasında detaylarda link bırakıyorum. Oradan tavsiye formundan bize ulaşabilirsiniz. Televizyonun bütün özelliklerini orada paylaştım. Oradan görebilirsiniz. U dokuz bin sekiz yüz serisini dokuz bin altı yüze göre tabii ki öneriyorum. Çünkü ekran yenileme hızı olarak daha iyi. Onun dışında görünüş olarak daha iyi. Ama ikisinin de farklı yönleri olabiliyor. Ne gibi? Örnek veriyorum, dokuz bin altı yüz serisi Direct L E D arkadan aydınlatma. Şimdi şu an mevcut televizyonumuz ise e, L E D dediğimiz yanlardan aydınlatma diyelim. Onun dışında televizyonumuzun yayınını video açıklamasında bulabilirsiniz. Kanal geçişleri vesaire vereceğim yayını. Siz de görün, izleyin. Aklınıza yatarsa alın. Önerdiğim bir televizyonlardan biri. He, önerdiğim derken şu anda illaki ben Vestel Android televizyon almak istiyorum derseniz önerdiğim televizyonlardan biri. Videonun başlarında da söyledim. Mevcut kullandığım Android Box'a göre biraz daha hantal kalıyormuş. Kullandıktan sonra anladım. Tabi bunların karşılaştırma videoları da önümüzdeki zamanlarda karşımıza çıkacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine bu tarz video içerikler kanalımda mevcut. Takip edebilirsiniz. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Selametle.